beş Temmuz iki bin yirmi iki Salı Mars günündeyiz. Ay bugün de Başak Burcu'nda ilerlemekte ve Mars sabah saat dokuzu altı geçe, hemen ardından da Merkür dokuzu yirmi beş geçe burç değiştirecekler. Mars Boğa'ya, Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. Rahatıma göre yerim, içerim, mızmızlanırım da, ağlarım da, keyfime karışma. Ben istersem harekete geçerim enerjisiyle Mars gününe başlayacağız. Sabah sabah iş konularında başkalarına yumuş buyurmayın. Babanızın oğlu, babanızın kızı da olsa size sert tepkiler verebilir. Varsa tırnağınız kaşıyın. Aksi takdirde tırmıklamalar birden başlar. Yampiri yampiri kaçışlar başlar. Uyku modunda dolaşmalar olabilir. Zihninizde habire geçmişe yönelik vızıltı halinde sesler de gün içerisinde duyabilirsiniz. Boğazlarınıza, kulaklarınıza, boyun tutulmalarına, ses kısıklıklarına karşı da tedbir alın. Ay, kuzey ay düğümüyle güzel bir etkileşim içerisinde olacak ve hiç umulmadık tanışmalar, karşılaşmalar olabilir. İnternet veya bir tanıdığınız aracılığıyla güzel arkadaşlıklar başlayabilir. beş Temmuz günü özellikle öğleden sonra Ay Neptün ile karşıtlık yapacak. Ay Neptün karşıtlığı, duygusal hayal kırıklığı, zihin bulanıklığı, unutkanlıklar veya bir süreliğine bilinç kaybı gibi sorunları depreştirebilir. Sağlam olmayan ilişkiler açısından düş kırıklıkları da daha yoğun ortaya çıkabilir. Uzak akrabalarınızdan, eşinizden, dostunuzdan gelebilecek haberler de iç açıcı olmayabilir. Akşam saatlerinde özellikle on dokuz ve sonrasında Ay Plüton'la güçlü bir açı yapacak. Duygularımızla mantığımız arasında bizleri gücümüz çerçevesinde toparlayacak. Duygusal olarak düşüncelerimizi daha sakince, temkinli ama güçlü bir şekilde ele almaya başlayacağız. Gün içerisinde olmadık inatlaşmalara düşmeyin. Sakin bir gün diliyorum.